Yeniden merhaba sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi temel formasyonların, yani bu işe yeni başlayanların bilmesi gereken e, temel formasyonların ikinci videosunu çekiyoruz. İlk videomuzda trend dönüş formasyonlarından bahsetmiştik. E, o videoyu izlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. İzlediyseniz şimdi ikinci videomuzda devam formasyonlarına bakacağız. Nedir kabaca devam formasyonları? Formasyon öncesi trendin devam etmesini öngören formasyonlar. Yani formasyondan önce fiyat eğer yükseliyorsa formasyon bitişinde yine yükselmeye devam edeceğini öngörür. Veya fiyat düşüyorsa formasyon bitişinde bu sefer aşağı yönde hareket etmeye devam edeceğini öngören formasyonlardır devam formasyonları. Yani buradaki devam aslında hali hazırda süregelen trendin aynı şekilde devam edeceğini ifade eder. Bu arada bir saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz ilk devam formasyonumuza başlayalım. İlk formasyonumuz arkadaşlar bullish rectangle, yani bullish bir dikdörtgen formasyonu. E, bu formasyonun mantığı şu, bu bir bullish devam formasyonu. Yani fiyat artıyordu, bu dikdörtgen formasyonu ortaya çıktı ve devamında da formasyon bitişinde de fiyat aynı şekilde e, artmaya devam edecek diyor. Ve buradaki e, asıl mantık, yani sonuçta bir varlığın fiyatı aralıksız olarak yukarı veya aralıksız olarak aşağı gidemeyeceği için arada consolidation'lar olacak. Yani e, konsolide olması gerekiyor bu fiyatın. Biraz daha Türkçeleştirmek gerekirse e, pekişmesi, yani sağlamlaşması gerekiyor. Evet, bu varlığın fiyatı şu anda budur e, dan emin olması gerekiyor alıcıların ve satıcıların. Bu aşamada işte bu dikdörtgenimiz ortaya çıkıyor. Bu dikdörtgenimizde dediğimiz gibi bullish bir dikdörtgen ve öngördüğü hareket üst sınırın kırılımı, daha sonra bir retest, yani kırıldığı noktaya bir yeniden deneyecek. Artık bu nokta desteğe dönüşürse tamam, artık yukarı yönlü hareketimiz devam edecek şeklinde bir öngörüsü var formasyonun. Ama tabii ki bu optimum senaryo, yani fiyat hiç retest yapmadan yukarıda doğru de devam edebilir. Böyle bir durumda eğer biraz böyle fazla heyecanlı, fazla panik, aman tren kaçtı almam lazım şeklinde e, alımlar yapıyorsanız e, bir problem çıkabilir. Çünkü siz aldıktan sonra da bak fiyat e, retest yapmıyor deyip de ben buradan treni kaçırmadan alayım dedikten sonra eğer retest yaparsa aldığınız fiyatın e, ciddi şekilde aşağısına düşmüş olacak varlığın güncel fiyatı ve bu da e, sıkıntıya sokabilir trade işlemlerinizi. Tabii ki ilk videoda da bundan daha detaylı bir şekilde bahsetmiştim aslında. E, giriş noktamız ve çıkış noktalarımız. E, giriş noktamız bildiğiniz gibi retest'ten sonra giriyoruz. Stop loss'umuzu, yani zararı durduru Alt sınıra bu numaraları gördüğünüz iki ve dördün hangisi daha düşükse, çünkü alt sınır olduğu için düşük olanı e, feyz alacağız. Hangisi daha düşükse oraya stop loss'umuzu koyuyoruz. Koyduğumuzun üç katına da, yani stop loss'umuz ne kadarsa, mesela stop loss'umuz x birim olsun, üç x kadar da take profit koyuyoruz. Yani karı al koyuyoruz. E, bildiğiniz gibi benim her zaman tavsiyemdir. Aç gözlü davranmıyoruz. Atıyorum ona aldıysak işte e, sekiz buçuğa dokuza stop loss'u, yani zararı durduru koyup on iki on üçe de karımızı alalım. Hadi eyvallah şeklinde e, tavsiye ediyorum ben. Tabii ki bu tamamen sizin özgür iradenize kalmış. Şimdi bir de e, bunun tersi var. Yani bir bearish e, rectangle, bearish bir e, dikdörtgen formasyonu var. Mantık birebir aynı. Stop loss'larımız, trade'e giriş şeklimiz, her şey birebir aynı. Bu sadece e, hali hazırda düşen bir düşüş trendi var. Arkasından bir dikdörtgen formasyonu var, yani bir consolidation aralığı var. Ve sonrasında da bu consolidation'ın aşağı doğru kırılıp e, inmeye, fiyatın düşmeye devam edeceğini öngören bir formasyon. Yani az önce anlattıklarımızda bullish versiyonla birebir aynı. Sadece bearish olduğu için bu sefer yükseliş değil, düşüş bekleniyor şeklinde özetleyebiliriz. Dikdörtgenlerden sonra arkadaşlar flag formasyonları var. Yani bayrak formasyonları var. Aslında bunu e, açılı, yani eğimli bir dikdörtgen formasyonu gibi düşünebilirsiniz. E, bütün kuralları hemen hemen birebir aynı. Onun için kısa geçeceğim. Ancak burada önemli bir püf nokta var. Dikdörtgenimiz açılı şekilde olduğu için yine e, kırılım noktası var. Kırılım noktasına bir retest, retest'te bir giriş yapıyoruz trade'e ve e, formasyonun öngördüğü yön artık bullish ise yukarı doğru, bearish ise aşağı doğru. E, stop loss'umuz, take profit'imiz mantığı aynı. İşte buradaki püf nokta bu. Dikdörtgenimiz açılı olduğu için, yani yönlü olduğu için bizim dikkat ederseniz buraya stop loss'umuzla, yani zararı durdurumuzla trade'e giriş noktamız birbirine bir önceki formasyondan, yani dikdörtgen for, klasik dikdörtgen formasyonundan çok daha yakın. Bu ne demek oluyor? Bu trade'deki riskimizin minimuma indirmemizi sağlıyor. Çünkü neden? Stop loss'umuz ve trade'e giriş noktamız bir öncekine göre birbirine çok daha yakın. Stop olmadığımız takdirde riskimiz olabildiğince minimum. Aynı şekilde bunun yine e, dikdörtgende olduğu gibi bearish ve bullish versiyonları da bulunmakta. Mantığı her şey birebir aynı. Fazla vaktinizi almamak için kısa e, bir şekilde geçtim bu bayrak formasyonlarını. Bayrağın arkasından bir de flama formasyonları var. Flama formasyonları da e, bazen simetrik üçgenlerle karıştırılıyor. Gitgide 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 daralan bir formasyon.
Bu formasyonda yine bullish ve bearish versiyonları var. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi. Simetrik üçgenlerden farkı bunlar genellikle bariz bir trendin ardından gelen kısa, yani küçük fiyat hareketleridir flamalar. Bu şekilde ayırabiliyoruz aslında flama ve e, simetrik üçgen formasyonunu birbirinden. Yine yani benim bugün e, devam formasyonları da anlatacağım formasyonların hepsinin mantığı, yani giriş şeklimiz, işte kırılımı bekleme, kırılımdan sonra retest'i bekleme, retest'in arkasından e, eğer yukarı yönlü hareket başladıysa, doğru bir mum geldiyse short ya da long, artık formasyon hangi yöndeyse ona göre bir trade'e girme şekli var ve hepsinde de bu geçerli. Şimdi hızlıca isterseniz simetriklerden bahsedelim. E, simetrik üçgenler için ne demiştik? Flama formasyonunun daha e, geniş versiyonu, yani fiyat hareketleri daha dalgalı olan versiyonu. Ancak yine gitgide gitgide daralan bir üçgenimiz var. Simetrik bir üçgenimiz var. Yine bahsettiğimiz diğer formasyonlarda olduğu gibi bearish ve bullish, yani iki yönlü versiyonu da var simetrik üçgenlerin. Yani aslında flamalardan tek farkı daha geniş fiyat hareketleri, daha geniş dalgalanmalarla ortaya çıkması. Ancak üçgen formasyonlarında en çok karşımıza çıkan ascending ve descending, yani e, yükselen ve düşen üçgen formasyonları. Bu formasyonlarda ascending, yani yükselen üçgen sadece bullish, yani e, artı yönde, yukarı yönde bir formasyon şekli olabiliyor. Descending ise sadece bearish yönde, yani aşağı yönde bir formasyon oluyor. Diğerlerinden farklı olarak bunu biraz daha böyle e, bir dik üçgen gibi düşünebilirsiniz mesela. Çünkü bullish versiyonda, yani yükselen üçgen formasyonunda üst çizgimiz bir direnç çizgisi gibi düşünün. Üst çizgimiz e, dümdüz oluyor. Aşağıdaki çizgimiz, yani aşağıdaki e, trend çizgimiz diyelim mesela, yukarı yönlü bir trend çizgisi ortaya çıkıyor. Yani ne diyor bu? Direnç hep aynı noktada. Ancak gitgide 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 alım noktası yukarı doğru çıkıyor. Yani e, destek noktası yukarı doğru geliyor. Bu da e, bir noktada artık üstteki bu düz çizgi şeklindeki çizginin, yani direnç çizgisinin kırılıp arkasından bir retest, arkasından da yukarı yönlü devam edeceğinin sinyalini veriyor. Tam tersi de bullish, yani e, pardon bearish, yani descending triangle, e, düşüş e, düşen üçgen için geçerli. Bu defa yukarıdan çizdiğimiz trend çizgisi açılı bir çizgi, yani aşağı doğru inen bir trend çizgimiz var. Ama alt tarafta destek kısmımız dümdüz bir çizgi. Tam tersi mantığı kuruyoruz. Ne diyoruz? Destek hep aynı noktada. Yani birbirine çok yakın, birebir, yani dümdüz bir çizgi olmak zorunda değil. Destek bir, birbirine çok yakın destek noktaları. Ancak direnç gitgide aşağı düşüyor. Gitgide aşağı düşüyor. Bu da ne anlama geliyor? Bir yerden sonra artık bu alımlar, alım fiyatı düştüğü için artık bu fiyatlarda da alımları insanlar bırakacaktır ve trend aşağı doğru, fiyat yönü aşağı doğru hızlı bir şekilde inecektir mantığında çalışıyor descending, yani düşüş üçgenimiz.
Devam formasyonları da umarım yeterince anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Hızlı geçtim çünkü mantıkları birbirine çok benziyor. Sadece formasyonu görüş şekliniz, inceleme şekliniz birbirinden farklı. Yoksa işte trade'e nasıl gireceğiniz, ne zaman nereye stop loss koyacağınız, nereye take profit koyacağınız gibi kavramlar e, hepsi zaten hemen hemen birbirinin aynısı. Umarım kanala abone olmuşsunuzdur ve videoyu da beğenmişsinizdir. Sayfamızın büyümesi için gerçekten bunlar önemli. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biliyorsunuz part üçü çekeceğiz. Part üçte de nötr formasyonlara bakacağız ve formasyonların genel olarak pozitif ve negatif yönlerinden kısaca bahsedip bu üç videoluk serimizi sonlandıracağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.